A B T Saat'ten herkese merhabalar. Bugün sizlere Hamilton Khaki Field Mechanical modelini tanıtmak istiyoruz. Hamilton bin sekiz yüz doksan ikide Pennsylvania'da kurulan Amerikan bir marka ve tarihi boyunca birçok farklı askeri birliğe çok zor koşullara dayanıklı saatler üretmekle ünlendi. Hamilton'ın asker saatlerinden belki de en meşhuru Vietnam Savaşı'nda Amerikan askerlerinin kullanması için üretilen Hack saatidir. Hamilton geçmişte ürettiği bu ikonik modelin neredeyse birebir aynısını günümüzde üretmeye başladı ve ortaya Khaki Field Mechanical modeli çıktı. Khaki Field Mechanical dediğimiz gibi Vietnam Savaşı'nda kullanılan bir model ve neredeyse birebir aynı tasarıma sahip orijinal modelle. Mat çelik kasa, mat siyah kadrana sahip saatte askeri yeşil NATO yani tekstil kayış kullanılmış. Akrep, yelkovan ve indekslerin içleri bej renkli SuperLuminova ile doldurulmuş. Böylece sanki geçmişten günümüze ulaşan bir saatin görüntüsü anlatılmaya çalışılmış. Bu durumda saatin retro karakterini arttırmış. Retro demişken saatimiz otuz sekiz milimetre kasa çapına sahip. Yani vintage saatlere yakın bir kasa boyutunda olduğunu söyleyebiliriz. Bu da saatin retro havasını destekleyen faktörlerden biri. Saatin kasa çapı dediğimiz gibi otuz sekiz milimetre, kasa kalınlığı ise dokuz nokta beş milimetre. yirmi milimetrelik lug genişliğimiz var. kırk yedi milimetrelik de lug to lug uzunluğumuz bulunuyor. Bileğimize takıyoruz. Bilekte oldukça şık duran bir model ve bizi altmışlara götürerek retro hissini tam anlamıyla yaşatıyor. İçerisinde ise manuel kurmalı H elli kalibresi bulunuyor. Bu kalibrenin en önemli özelliği seksen saatlik güç rezervi sunması. Normalde mekanik saatlerde güç rezervi kırk elli saat civarlarında olurken H ellinin seksen saatlik güç rezervini çok etkileyici bulduk. Hamilton Khaki Field Mechanical ile ilgili daha detaylı bilgi almak için mağazamızı veya web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.